Senin kalbinden sürgün oldum ilk. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime ah! Nice yorulduğum, ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği, zaman çarpılmış atın son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği sevgili. En sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salom'un, Belkıs'ın. Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini. Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili, ey sevgili. Uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi, gecemi aydınlatan eşsiz lamba. Hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşuni şafaklarında seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da.
Ey çağdaş Kudüs, Meryem, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Züleyha, ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında. Köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengisu pınarında. Ölüm düşüncesinin, ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden umut kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Ramazan-ı Şerif biraz da en sevgiliden haber diye gelir bize. En sevgiliden, bizden ona bir haber götürmek için gelir. Yeter ki boynumuzu büküp sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim diyebilelim. Sezai Karakoç'un mısralarında olduğu gibi Tövbeyi konuşuyoruz, tövbe bahsinden konuşuyoruz. Kıymetli misafirlerim var. Ekran başına yeni geçenler için hemen hatırlatayım. Beşiktaş'ta Ortaköy Camii'nin hemen avlusundayız. Dilaver Selvi hocamla konuşuyoruz. Tövbeden nasıl dön, nasıl tövbe edilmeli, günahtan nasıl dönülmeli dedik. Bunun şartlarını söylediniz. Pişman olacak, bir daha o günaha geri dönmeyecek. Böyle olursa da Allahü Teala geçmişteki günahlarını bile sevaba çevireceğini vaat ediyor dediniz.
Evet.
Peki affedilmeyecek günah var mı hocam? Hani ben çok günahkarım diyor şimdi birisi. <clears throat> Tövbe etsem de bunun ya da yaşım ilerledi diyor. Yeteri kadar günah işledim. Hangi yüzle tövbe edeyim? Ümit kesilir mi?
Efendim, ümit kesmek günahların en büyüklerindendir. Ümit kesmek. Büyükler, ben affedilmem demekten diyor, daha büyük günah yoktur. Çünkü Rabbul Alemin bir ayette geçmekle birlikte Allah şirk hariç bütün günahları affeder. Bu şirk üzere ölürse şirki affetmez demektir. Halbuki şirk de Cenab-ı Hakk'a ortak koşmakta, inkar etmek ki en büyük e, günahlardandır. Bunlar dahi affedilir. Nasıl? Ölmeden önce kul tövbe ederse ve din zaten müşriklere gelmiştir, kafirlere gelmiştir, zalimlere gelmiştir. Bu din onlar Allah'a dost yapmak için gelmiştir. Evet diyenler tövbe edenlerdir. Artık Rabbe dönenlerdir. Bunu fiilen kendileri de ispat edenlerdir. Affedilmeyecek, tövbe edildiğinde hiçbir günah yoktur. Bismillah, innallaha yağfiru zunube cemi'a. Cenab-ı Hak bu ayetin az öncesinde Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin, ey kullarım diye başlıyor. Bu ne kadar şefkatli bir ifadedir. De ki ey kullarım, bu bir sahiplenmedir ki insanı yani vicdanını, ruhunu coşturacak bir davettir. Ey kullarım, ey dostlarım manasına gelir bu. Ki Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Allah bütün günahları affeder. Tövbe edilince şirki de inkarı da affeder. Beri taraftaki bütün günahlar bunların berisindedir. Yeter ki kul kendi vicdanıyla bir maddi kaygıdan değil, insanlardan utanarak değil, Allah'tan haya ederek, Rabbim Allah'tır diyerek bu tövbesini yaptığı zaman köyde, şehirde, aslında vicdanda ve gönülde olur bu tövbe. Hangi tarafa bakarsa baksın Rabbine yönelecek. Bismillah diyecek. Rabbi kabul ediyor ve Rabbinden başka da sığınacağı bir ikinci makam yok.
Hiç kimse yok. Peki hani bir hadis-i şerif hatırlıyorum ben. Kul günah işliyor, peşinden tövbe ediyor. Kul tövbe edince Allahü Teala'nın sevindiğini anlatıyor. Yani kulun tövbe etmesi kendisini yaratan Allah'ı sevindirmek manasına da geliyor. Nasıldı hocam o hadis-i şerif?
Efendim bir misal anlatılır. Cenab-ı Hak kulun tövbesinden o kadar sevinir ki o günkü insanlara misali veriyor. Hani diyor sizden birisi Yükünü yüklemiş devesiyle çölde giderken, istirahat edeyim derken devesini kaybetmiş. Ve bir uyanmış ki azık su devededir, adam kaldı ortada. O çölü açacak değil, ümidini keserek ben demiş burada deveyi bulamayacağım, en iyisi şurada durayım öleyim diye kendisini ölüm uykusuna yattı ağacın dibinde.
Sıcaktan, yorgundan perişan.
Efendim ve e, biraz sonra gözünü açtı ki devesi tam karşısında duruyor, üzerinde suyu ve azığı ile. Adam ayağa bir kalktı, heyecanından Allah'ım sana şükürler olsun diyecekti. Öyle bir heyecanlandı ki Allah'ım dedi, sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim diye sevincini şaşırdı, böyle dile getirdi. Ve diyor işte bu adamın sevincinden daha fazla alemlerin Rabbi bir kul kendisine geldiği zaman o kadar sevinir, o kadar sevinir.
O zaman şimdi Ramazan-ı Şerif de madem ki tövbe edince Allah seviniyor, Allah-u Teala'yı kul olarak sevindirmemizin de zamanı. Şimdi Ramazan'da kalpler yumuşuyor, gönüller inceliyor. Diyoruz ki haydi biraz kendimize dönelim. Biraz, bir de bizim milletimiz enteresandır. Mesela Ramazan-ı Şerif gelince yaptığı hatalardan, kusurlardan Ramazan'da uzak duracağım der. En böyle dine uzak bildiğimiz insanlar dahi bir hassasiyet gösterirler. Peki Ramazan'dan sonra da o hali devam ettirebilmek için ona ne lazım? Eski arkadaşların arasına döndüğümüz anda hayda eyvah eski devam, mübarek on bir aylar geldi buyurun bakalım oluyor. Olmasın için ne yapacağız?
Efendim bu tövbede kesinlikle çevrenin, bütün eğitimciler bunu da dile getiriyorlar, çevre. Bizi bozan da çevredir, arkadaş, arkadaş yahut ıslah eden de çevredir. Bu çevre tövbede mühim bir yeri vardır. Yani bataklıktan kaçan insanın bataklığın içinde kendini temizleyemez. Kesinlikle temiz mekana, bahçeye, suya neyse geçmesi lazım. Kötü çevre, yani çok az insan hariç orada dayanabilecek kimse kalmaz. Tövbenin bir gereği de çevreyi değiştirmektir, şartları değiştirmektir. O bizim kaydığımız alanın yerine emniyetli alana geçmektir.
Evet.
Ee,
Yani güzellerle beraber olursa insan güzel olur.
güzellerle beraber olduğu zaman güzellik ona yansır efendim.
Hocam hal sirayet ediyor galiba Sayın Başkan. Bir insan hiç hırsızlık yapmasa, üç gün hırsızlarla beraber gezse, üçüncü gün akşam hiçbir şey olmasa, Ortaköy caminin önünden geçerken ayakkabılığa bir gözü düşer. Değil mi? Aa bak burada Kemal Tancan ne yazıyor orada falan. Güzel bir ayakkabı görünce hoşuna gider. Ama bir adam da hiç namaz kılmasa, üç gün namaz kılanlarla dolaşsa, üçüncü günün akşamı ya bir abdest alayım ben de bir namaz kılayım der herhalde. Kişi arkadaşının dini üzeredir derken Peygamber Efendimiz biraz da bunu kastediyor galiba. Ne dersiniz?
Evet, tabii e, tarihte büyük tecrübeler atasözlerini ortaya çıkarıyor. Üzüm üzüme baka baka kararır.
O kadar.
Fevkalade önemli.
Rabıtayı bundan daha güzel anlatan bir söz var mıdır hocam?
E, dolayısıyla zaten siz de programın süresiyle ilgili hassasiyetinizi ifade ederken ne olur bana biraz hap verin. E, özlü sözlerle ifade edin.
Hı hı.
Hiç olmazsa mesajlarımızı etkin, etkili, güzel bir şekilde ulaştıralım noktasında çok veciz uyarılarınız oldu.
İfade edelim.
Tabii ben de çok önemsiyorum. Tabii tövbe konusu. Ee, tabii tövbeye giden ve tövbe sonrası süreci çok güzel vurguladı çok değerli Dilaver Selvi hocamız. Ama ben de biraz önce reklama girmeden bir önemli bir şeyi aktarmak istedim.
Hı. Bir mevzumuz vardı. Evet, belki seyredenler de onu ne zaman anlatacak diyorlar.
Evet, biz bizler Peygamber Efendimizin e, müjdesine mazhar olan bir e, Fatih Sultan Mehmet Han var ki biz de hep kendimizi ifade ederken, bu topraklarda, bu kadim topraklarda varlığımızı ifade ederken bir övünç kaynağı olarak kullanırız ve evladı Fatihan olmakla övünür dururuz. Ama evladı Fatihan olmanın aslında bugün birçok tövbeyi de e, bize hatırlatan çok güzel bir örnek var.
Buyurun.
O da e, benim de bizzat içinde bulunduğum ve yaşadığım e, tesadüfi bir e, hikayedir. E, Samatya'da bir kilise var ve o kiliseyi Patrik Hazretleri e, onarımı için bir talepte bulunuyor. E, o dönem Şişli Belediye Başkanı olan Sayın Mustafa Sarıgül'e ve Sayın Sarıgül de örfünün, geleneğinin gereği bütün inançlara e, saygılı olması nedeniyle de e, oraya destek veriyor. Ama o kilisenin kim tarafından ve nasıl, hangi tarihte yapıldığını bilmiyor. Ve orası orayı yaptırdıktan, oranın renovasyonu, restorasyonundan sonra açılışta Sayın Patrik Hazretleri soruyor, Sayın Sarıgül, e, kimdir bilir misin burayı yaptıran? Cevabında kendisi veriyor. Diyor ki, sizin peygamberinizin, Hazreti Peygamber'in müjdesine mazhar olmuş Fatih Sultan Mehmet Han'dır diyor. Ve fetihten hemen sonra oradaki İstanbul'daki yaşayan tüm diğer unsurlara, oranın insanlarına diyor ki ben sizin inançlarınızın da emanetini ve özgürlüğünü size veriyorum ve taşıyorum. İşte size de bu kiliseyi yaptırıyorum ve o kiliseyi yaptıran Fatih